Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dördüncü işaret elli altmış risaleler şimdi yüz otuzdur. Öyle bir tarza ihsan edilmiş ki değil benim gibi az düşünen ve zuhurata tebaiyet eden ve tetkike vakit bulamayan bir insanın belki büyük zekalardan mürekkep bir ehli tetkikin say gayretiyle yapılmayan bir tarzda telifleri doğrudan doğruya bir eser inayet olduklarını gösteriyor. Çünkü bütün bu risalelerde bütün derin, haka, bütün derin hakaik temsilat vasıtasıyla en ami ve ümmi olanlara kadar ders veriliyor. Halbuki o hakaikin çoğunu büyük alimler tefhim edilmez deyip değil avama belki havasa da bildiremiyorlar. İşte en uzak hakikatleri en yakın bir tarzda en ami bir adama ders verecek derecede benim gibi Türkçesi az, sözleri muğlak, çoğu anlaşılmaz ve zahir hakikatleri dahi müşkilleştiriyor diye eskiden beri iştihar bulmuş ve eski eserleri o sui iştiharı tasdik etmiş bir şahsın elinde bu harika teshilat ve suhulet-i beyan elbette bila şüphe bir eser inayettir ve onun hüneri olamaz ve Kur'an-ı Kerim'in icaz-ı manevisinin bir cilvesidir ve temsilat-ı Kur'aniyenin bir temessülüdür ve inikasıdır. Beşinci işaret risaleler umumiyetle pek çok intişar ettiği halde en büyük alimden tut ta en ami adama kadar ve ehli kalp büyük bir veliden tut ta en mani dinsiz bir filosofa kadar olan tabakat, nas ve taifeler o risaleleri gördükleri ve okudukları ve bir kısmı tokatlarını yedikleri halde tenkit edilmemesi ve her taife derecesine göre istifade etmesi doğrudan doğruya bir eseri inayet-i Rabbaniye ve bir keramet-i Kur'aniye olduğu gibi çok tetkikat ve taharriyatın neticesiyle ancak husul bulan o çeşit risaleler fevkalade bir süratle hem idrakimi ve fikrimi müşevveş eden sıkıntılı inkıbaz vakitlerinde yazılması dahi bir eseri inayet ve bir ikram Rabbanidir. Evet, ekser kardeşlerim ve yanımdaki umum arkadaşlarım ve müstensihler biliyorlar ki on dokuzuncu mektubun beş parçası birkaç gün zarfında her gün iki üç saate ve mecmuu on iki saatte hiçbir kitaba müracaat edilmeden yazılması, hatta en mühim bir parça ve o parçada lafz-ı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelimesinde zahir bir hatem-i nübüvveti gösteren dördüncü cüz üç dört saatte dağda yağmur altında ezber yazılmış ve otuzuncu söz gibi mühim ve dakik bir risale altı saat içinde bir bağda yazılmış ve yirmi sekizinci söz Süleyman'ın bahçesinde bir nihayet iki saat içinde yazılması gibi ekser risaleler böyle olması ve eskiden beri sıkıntılı ve münkabız olduğum zaman en zahir hakikatleri dahi beyan edemediğimi, belki bilemediğimi yakın dostlarım biliyorlar. Hususan o sıkıntıya hastalık da ilave edilse daha ziyade beni dersten, teliften men etmekle beraber en mühim sözler ve risaleler en sıkıntılı ve hastalıklı zaman, zamanımda en süratli bir tarzda yazılması doğrudan doğruya bir inayet-i ilahiye ve bir ikram Rabbani ve bir keramet-i Kur'aniye olmazsa nedir?
Hem hangi kitap olursa olsun böyle hakaik-i ilahiyeden ve imaniyeden bahsetmiş ise ala külli hal bir kısım mesaili, bir kısım insanlara zarar verir ve zarar verdikleri için her mesele herkese neşredilmemiş. Halbuki şu risaleler ise şimdiye kadar hiç kimsede çoklardan sorduğum halde sui tesir ve aksul amel ve tahdiş-i ezhan gibi bir zarar vermedikleri doğrudan doğruya bir işaret-i gaybiye ve bir inayet-i Rabbaniye olduğu bizce muhakkaktır. Altıncı işaret şimdi bence katiyet peyda etmiştir ki, ekser hayatım ihtiyar ve iktidarımın, şuur ve tedbirimin haricinde öyle bir tarza geçmiş ve öyle garip bir surette ona cereyan verilmiş ki, ta Kur'an-ı Hakim'e hizmet edecek olan bu nevi risaleleri netice versin. Adeta bütün hayat-ı ilmiye mukaddimat-ı ihzariye hükmüne geçmiş ve sözler ile icaz-ı Kur'an'ın izharı onun neticesi olacak bir surette olmuştur. Hatta şu yedi sene nefyimde ve gurbetimde ve sebepsiz ve arzumun hilafında tecerrüdüm ve meşrebime muhalif yalnız bir köyde imrar hayat etmekliyim ve eskiden beri ülfet ettiğim hayat-ı içtimaiyenin çok rabıtalarından ve kaidelerinden nefret edip terk etmekliyim. Doğrudan doğruya bu hizmet-i Kur'aniyeyi halis, safi bir surette yaptırmak için bu vaziyet verildiğine şüphem kalmamıştır. Hatta çok defa bana verilen sıkıntı ve zulmen bana karşı olan tazikat perdesi altında bir dest-i inayet tarafından merhametkârane Kur'an'ın esrarına hasr fikir ettirmek ve nazarı dağıtmamak için yapılmıştır kanaatindeyim. Hatta eskiden mütalaya çok müştak olduğum halde bütün bütün sair kitapların mütalasından bir men, bir mücanebet ruhuma verilmişti. Böyle gurbette medar-ı teselli ve ünsiyet olan mütalayı bana terk ettiren anladım ki, doğrudan doğruya ayat-ı